Sonra Rabbi onu seçkin kıldı. Tevbesini kabul etti ve doğru yola ulaştırdı. Allah buyurdu: Birbirinize düşman olarak hepiniz oradan, cennetten inin. Artık benden size bir yol gösterici geldiğinde, kim benim yol göstericime uyarsa, o sapmaz ve sıkıntıya düşmez. Ama kim beni anmaktan yüz çevirirse, onun için dar bir geçim vardır ve biz onu kıyamet gününde kör olarak haşrederiz. O, ey Rabbim, beni niçin kör olarak haşrettin? Oysa ben gören bir kimseydim der. Allah buyurur: İşte böyledir. Çünkü sana ayetlerimiz geldiği zaman sen onları unutmuştun. Bugün de aynı şekilde sen unutuluyorsun. İşte biz Rabbinin ayetlerine inanmayarak sınırı aşanları böyle cezalandırırız. Elbette ahiretin azabı daha şiddetli ve daha kalıcıdır. Bizim kendilerinden önce yaşamış, şu anda yurtlarında gezip dolaştıkları nice kuşakları yok edişimiz, onları hala doğru yola getirmeyecek mi? Bunda gerçekten akıl sahipleri için ibretler vardır. Eğer Rabbin tarafından daha önce verilmiş bir söz ve belirlenmiş bir süre olmasaydı, ceza onlar için de kaçınılmaz olurdu. Öyleyse sen onların söylediklerine sabret. Güneşin doğmasından ve batmasından önce Rabbini överek tesbih et. Aynı şekilde gecenin bir bölümünde ve gündüzün uçlarında da tesbih et ki Allah'ın hoşnutluğunu kazanasın. O halde sen onlardan bir kısmına kendilerini sınamak için verdiğimiz dünya hayatının debdebesine, görkemine gözlerini dikme. Çünkü Rabbinin sana verdiği nimet daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Ailene namazı emret. Sen de bu konuda devamlı ol. Biz senden rızık istemiyoruz. Sana rızık sağlayan biziz. Gelecek Allah'tan korkanlarındır. Onlar, o bize Rabbinden bir mucize getirmeli değil miydi diyorlar. Onlara önceki kitaplarda bulunan apaçık kanıt gelmedi mi? Eğer biz onları daha önce bir azab ile yok etseydik, ey Rabbimiz bize bir elçi gönderseydin de aşağılanmaya ve horlanmaya uğramadan önce senin ayetlerine uysaydık derlerdi. De ki, herkes beklemektedir. O halde siz de bekleyin. Yakında doğru yolun izleyicileri kimmiş, doğru yola ulaşanlar kimmiş anlayacaksınız.